Arkadaşlar şimdi beş katlı bir binanın içindeyiz. Burada bina sağlam, binada bir sorun yok ama bir merdiven hasarı oluşmuş. Merdiven, e, gördüğünüz gibi üstten biraz ayrılmış. E, tam açıklığın ortası böyle olduğu gibi yarılmış. Kullanılmaz halde, e, ürkütücü duruyor. Hani üzerinde yürünse her an aşağı inebilir gibi bir izlenim veriyor. Şöyle alttan da baktığımızda böyle bir durum oluşmuş. Aslında demirleri falan da kötü durmuyor. Yani on ikilik buradan gözükmüyor, karanlık kalıyor ama on ikilik demirleri var. Demirleri falan da iyi ama yani, e, hani diyebileceğim tabii şu var. Bu merdiven sadece üstten mesnetli döşemeye, bir de aşağıda mesnetli. Uzunca da bir merdiven. Bir de ortada sahanlığı var en zorlandığı kısımda. Yanda biriket duvarlar var. Tabii oralardan mesnetlenememiş. Ee, o açıdan çok zorlanmış. Bir de yani çok büyük bir deprem oldu. Yani bu merdiven o kuvvetlerde zorlandı ve dayanamadı. Yani ne diyelim artık, merdivene diyecek bir şey yok. Böyle bir hasar da var. Demek ki şimdi burada, e, bu merdiven kırılması lazım, yeniden yapılması lazım. Yani aslında demek ki bizim merdivenleri bile, e, önemsememiz lazım. Hiçbir şeyi böyle, e, ya bundan da bir şey olmaz, bu da bu kadar olsa yeter falan deme lüksümüz demek ki yokmuş.